Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft Survival serimizin 3. bölümündeyiz. En son hatırlarsanız buraya hayvanlarımızı koymuştuk. Buraya da bir tarım arazisi yapmıştık. Şimdi bu bölümde öncelikle biraz maden yapacağım. Sonra da şeker kamışı farmı yapacağım. Nereye yapacağım tam kararlaştırmadım. Maden inip demir toplamam gerekiyor. Hiç hunim yok. Yani huni yapacağım. Hunili vagon yapacağım. Hiç demirim yok. Yani 10 tane demir var. Ne yapayım 10 tane demir? Hem biraz elmas da bulurum. Kayıt dışında da buraya bir nether portalı kurdum işte. Hayvanları çiftleştirdim falan. Yanıma biraz meşale alıp ben madene gideyim. Evet arkadaşlar, şimdi madene başlayacağım. Güzel bir şey çıkarsa ben kaydı açarım. Hop, ilk demirimi buldum. Nice. Sizden çok daha fazla lazım bana gençler. Aslında bitti bile ya. Yeter mi bu kadar? Bilmiyorum. O bayağı bir demir çıktı. Bayağı yani. Çok lazım bana bunlar. Buradan bir mağara sesleri geliyor ama keşfetmediğim bir mağara buldum. Çok güzel. İnşallah bir elmas bulurum da bu mağara bana istediğimi verir ya. İstediğimin elmas olduğunu bilmeyen yoktur herhalde. Ha, kömür de varmış. Oo, oo. Bu nasıl bir yer ya? Vallahi çok beğendim. <laughs> Bir de elmas olsa tadından yenmez de. Elmas bulabileceğimi düşünmüyorum ya. Burada bir şey yok. Şuradaki kömürleri de kazayım. Bayağı bir zombi sesi geliyor yukarıdan. Ölüyorum. Zehirli örümcek buldum arkadaşlar orada. Ama sağ olsun zehirledi beni arkadaş. Öleceğim. Hı. Şuradaki lapis almayı unutmuşum. Hop, öl bakalım. Şöyle. Bunları suyla alabiliyordum sanırım. Ya yeter artık, zehirleme ya. Öl. Ha. Oo, nasıl ip düştü? 3 tane mi düştü? Bak, öbür taraftaki ipleri de temizliyorum şu an. Bayağı bir ip çıktı. Ya ben aslında bu bölüm yün farmı yapacaktım. Ama ipim olmadığı için yapamayacaktım. Yani yapmayayım diye karar verdim. Yapacaktım. İpim yoktu. İp sıkıntım kalmadı. Aslında bu bölüm yün farmı da yapabilirim. Hatta yapayım ya. Zarar gelmez diye düşünüyorum. Zaten bölüm kısa olacaktı. Sadece şeker kamışı farmıyla gitmezdi. Çok iyi bir alternatif çıktı bana, iyi. Hayır hayır ya, yeter ya. Öf. Öl. Öleceğim vallahi öleceğim. Zehir öldürmüyor biliyorum ama 7 saniye vermiş. Uf. 30 tane ip toplamışım. Etimi yiyeyim.
İpleri de aldım. Spamları kırdım, çok iyi. Buradaki tüm ipleri topladım. Neredeyse bir stek ip çıktı, çok iyi. Oradaki iplerin hepsini toparladım. Şimdi bu tarafa geçeceğim. Burada bir balık var ya. Ölsün balık. Ben cani bir insanım. Şuradaki spamları da kırdım mı? Öl kardeşim, öl kardeşim. Öl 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 öl. Aha orada örümcek. Hayır hayır hayır, vurma bana lütfen. Vurma bana. Vurma. O vurdu. Ya lanet. Sen ne lanet bir yaratıksın. 10 saniye zehir verdi. Allah'ım ya. Neyse. Artık madenden çıkayım. İpim de var bol bol. Şu tarafına bakayım ya. Neyse. Ben bir yukarı çıkayım arkadaşlar. Hop. Şimdi bize lazım olan malzemeleri söyleyeceğim birazdan. Bir yüzeye çıkayım. Şeker kamışı farmı için lazım olanları söyleyeceğim. Yün farmı için gidip kuvars toplamam gerekiyor. O yüzden Nether'ı açmıştım zaten. Sonradan yay olmadığını fark ettim. İpim yoktu. O yüzden yaptım ama artık ipim var, yapabilirim artık onu da. Şimdi malzemelerimi hazırlayayım ben şeker kamışı farmı için, geliyorum. Arkadaşlar öncelikle 3 tane pistona ihtiyacınız var. Evet, bu şekilde yani bildiğimiz piston. Yapışkan olmasına gerek yok. Ondan sonra observer lazım. Onun için de Nether'a gitmem lazım. O observer'dan bulup gelmem lazım. Observer quartz'la yapılıyor. Gözlemci Türkçesi. İngilizce söylüyorum, alışmışım artık. Ben bir quartz toplayıp geleceğim biraz. Hop, Nether'dayım da beni hoglinler rahat bırakmadı sağ olsunlar. Çok teşekkür ederim kendilerine. Quartz bulacağım. Salmıyorlar ki beni. Yukarı dahi çıkartmıyorlar. Ama burada çarpık mantar var. Hadi gelin yiyorsa. Bu hoglinler çarpık mantarlardan çok kaçıyorlar böyle. Hiç sevmiyorlar. Tamam mı? Aa, şurada tepede de kuvars gördüm mü? Buralarda da vardı sanırım. Aa, altın var burada. Altın bayağı işime yarayacak zaten. Tren vagonu falan yapacağım. Ama altınım var zaten. Bana daha çok şu an işte bundan yazdım kuvars. Bildiğimiz saf kuvars lazım bana. Hop böyle işte. Biraz kuvars toparlayayım şuradan. Yeteri kadar kuvars aldım. Şimdi eve dönüyorum. Herhalde gidişim şuradandı. Evet. Kaybolmayayım da aman. Burası da yeni biyom arkadaşlar. Bilmeyenleriniz varsa bu yeni sürüm. 1.16'nın snapshot'ı. 20W20B. Beni salarlarsa artık dünyaya gideceğim. Hadi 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 hadi.
Evet arkadaşlar. Şimdi biraz koyunları çiftleştireceğim çünkü 5 tane koyun almak zorundayım bugün. Koyun farmı için. Yani koyun değil, yün farmı aslında. Şimdi şeker kamışı farmına başlıyorum. Daha şey yapmadım. Şeyin yapılışını da göstereyim size. Observer'ın. Türkçesi neydi onun ya? Gözlemci. Heh, şimdi bundan 3 tane yapıyorsunuz, tamam mı? Tabii sizin ne kadar yapacağınıza bağlı. Ben 3 tane yapacağım. Az olsun yani. Hop, 3 tane yaptım. Üstümde demir 18 tane varmış. Biraz demir eritmem gerekiyor. Kömürlerim alayım. Demir eritmem gerekiyor. Vagon yapacağım. Hatta yapayım. Kalan demirlerle. Hop. Bir tane vagon yaptım. Biraz ray yapacağım. Ray nasıl yapılıyordur? İnanın hiç hatırlamıyorum. Uzun süredir yapmamıştımdır. Bayağı uzun süredir Minecraft oynamıyorum çünkü yeni yeni alıştım. Hop, şuradan alayım. Bir tane daha alayım. Huni yapmam lazım. Hop, odunları aldım. Şöyle bir sandık. Huni. Hunili vagon. Evet. Şimdi 5 tane altınım var eritilmiş. Bir altın daha koyacağım. Hop, şunları şöyle koyayım. Kendime de şuraya bir tane altın atıyorum. Hatta altın parçalarım var. Bir külçe daha yaparım şöyle. Tamam. Şimdi güçlendirilmiş ray gerekiyor. Ray yazıyorum direkt. Raylar da çıkmadı burada. Nasıl yapılıyordu acaba ya? Şöyleydi. Şöyleydi. Bir de böyle miydi? Aynen yine. Hiç unutmamışım bay bay. Neyse tamam. Ondan sonra pistonlarımı alıyorum. Yanıma ray lazım bana, ray. Ray lazım. Bunları aldım. Ray yazdım. 6 tane demir gerekiyormuş. Bir demir daha aldım. Şöyle bir de ray yapıyorum arkadaşlar. Çubuk koydum. Tamam. Şimdi neredeyse her şeyimiz tamam diyeceğim. Tamam ya, her şey okey. Geriye kalan bu build'i sadece. Bu build'ini de sonra yapacağım. Su kaynağım da burada zaten. Nereye yapayım ben?
Şuraya yapsam ideal gibi duruyor. Burada da güzel bir delik varmış. Tamam, şimdi buraya yapabilirim. Öncelikle kum getirmem lazım buraya. Kum getireceğim. Hop, buradan kumlarımı aldım. Hop, kumları buraya koyuyorum. Ama kumları aslında buraya koymadan önce yanıma küreğimi almayı unutmuşum. O küreği yere mi atmıştım yanlışlıkla? Bir şeyler lava attım herhalde. <laughs> O küreği yanlışlıkla lava attığım için biraz sıkıntı oldu. Ama dur, ben unuttum. Bana bir huni daha lazım. Bekleyin. Bir huni daha alıp geliyorum. Bir de varil yaptım arkadaşlar. Şimdi. Evet. Asıl build'e geçiyorum şimdi. Asıl build'e zaten olayım bu. Hop, şuraya toprak koyuyorum yine. Şuranın da altını açıyorum. Evet, tamam. Şimdi şuralara şöyle ray döşedim. Tabii o rayın öyle olmaması gerekiyor. Şimdi şu köşelere güçlendirilmiş ray atıyorum. Buralara ray döşüyorum bu şekilde. Ha, bir de redstone meşalesi gerekiyor. 2 tane. Unutmayın. Çok önemli. Redstone meşalesi olmazsa sistem hiçbir şekilde çalışmaz. Şimdi bir tane redstone meşalesini buraya, bir tanesini buraya atıyorsunuz. Tamam. Şimdi şurayı kırıyorsunuz. Ray sistemini. 3 tane kumu buraya bu şekilde koydunuz. Şimdi şuraya su koymak zorundayız ama merdivenle koyacağım. Merdivenle koyacağım. Yine her şeyi unutmuşum. Vallahi helal olsun bana. <laughs> Şimdi şöyle merdiven yaptım. Tamam. Merdivenle koyacağım suyu. Suyun aşağı akmasını engelliyor bu. Tamam. Neredeydi su? Bir tanesini koydum. Hop, diğerini de koyuyorum. Koydum. Ama niye sınırsız olmadı? Bug'a girdi. Bir tane daha koyalım, sorun yok. Hop, bir tane daha koydum. Şimdi vagonu buraya atıyorum. Bu vagon sürekli hareket ediyor zaten. Tamam. Şimdi bunun bu tarafını hızlı bir şekilde unuttum bak yani. Bak. Her ne unutkanım be. Neyse. Şimdi buraya varil koyacağım. Şimdi şurayı bir kırayım. Aa bak işte yani unutursanız her şey böyle oluyor arkadaşlar.
Hop, şurayı da kırdım. Tamam. Şimdi buraya hunimi koyuyorum. Önce şöyle hop, huni şuna bakaraktan. Bakın göstereyim. Huni bu tarafa doğru bakacak olacak. Evet bak bu tarafa doğru bakıyor. Varili buraya koyuyorum. Bu bizim depolamamız olacak. Ondan sonra nerede benim raylarım? Varilin içine mi gitti? Ben mi körüm şu an ya? Gerçekten göremiyorum. Ha, sol elimdeymiş. <laughs> Neyse. Şunu şöyle koydum. Oraya ray koymayı unuttum. Evet. Ray koymayı unuttum oraya. Oraya bir de ray koymayı unutmayın. Üstüne ray koyuyorsunuz. Tamam. Evet. Şimdi en püf noktaya geldik. Sistem noktası. Şimdi öncelikle şurayı normal blokla kaplıyorsunuz. Şu kısmı. Şu kısım normal blok olacak. Ondan sonra bu tarafa bakacak şekilde tam tersi. Yanlış koydum ben. Yani şu kırmızı kısmı böyle bu tarafa bakacak şekilde koyuyorsunuz. Bu kısmı herhangi bir hareketi algılıyor. Bu kısmı da elektrik sinyali veriyor. Tamam. Şimdi buraya böyle blok çekiyorsunuz. Üst taraflara 1, 2, 3 tane piston koydum. Hop, buraya kızıltaş çekiyorum. Tamam. Sistem bitmiş olması lazımdı. Yanlış bir şey yapmadıysam her şeyin olmuş olması gerekiyor. Şimdi şuradan şeker kamışlarımı alayım. Evet. Şimdi bakın. Şeker kamışım uzadı. Aslında bu aynen gözlemciyle pistonun tam yer değiştirmem lazım. Yanlış yapmışım bak. Yani akşam gece video çekince böyle oluyor herhalde. Her şeyi yanlış yaptım maşallah ya. Hop hop. Evet. Gördüğünüz gibi çalışıyor sistem. Cayır cayır çalışıyor. Buraya da bir ladin çit koyacağız. Çit değil de aslında şey ya. Ne denir ona? Ya işte tuzak kapısı koyacağız ki buradan görebilelim itemleri. Şöyle koydum. Tuzak kapısını buraya atıyorduk herhalde. Hatırladığıma göre. En son kaç sene önce yaptım bu sistemi. İnanın ben bile hatırlamıyorum. Bayağı önce oldu ama çalışıyor. Unutmamışım yani. Helal olsun bana. Şimdi diyelim bir şeker kamışı düştü. Tabi almıyor bunları şu an. Çünkü etrafı kapalı değil. Etrafını kapatmam gerekiyor. Ön tarafını da cam yapacağım. Şurayı da bir geriye taşıyabilirsiniz. Şuradan alır bakarsınız. Tuzak kapım da benim evde vardı.
Hop. Buradan odun aldım. Bir tane de tuzak kapısı aldım. Tamam. Şimdi sistemi ayarlıyorum. Şurayı şöyle yaptım. Burayı da böyle yaptım. Tamam. Şimdi şurayı şöyle yapıp tuzak kapımı buraya atıyorum. Buralar cam olacak. Daha bu build'ini yapmadım. Hop, şimdi sistemi yaparken kafanıza göre build'leri yapabilirsiniz. Ben sadece sistemi gösterdim. Yani sistemi yaptıktan sonra isterseniz ne bileyim üstünü terakotayla kapatın. İster basamakla kapatın. Yani size kalmış bir şey bu tamamen. Değiştirmenize gerek yok. Ve bloğu buraya koyduğum için algıladı. Bunun ön tarafında herhangi bir değişiklik olduğu zaman algıladığı için böyle tepki veriyor. Şimdi işte üstünü ister basamak ister şöyle kapatabilirsiniz. Tamamen size kalmış bu kısım. Ben ön kısmını camla kapatacağım. Şöyle güzel bir görüntü olması için. Şöyle cam yapacağım. Hatta burayı illaki kapatın. Yani cam yapmanızı öneriyorum zaten. Burayı kapatmazsanız itemler dışarı düşüyor. Alamaz sistem. İçine çekemez. Şimdi şunu da öldüreyim. Tamam. Sistem böyle bu şekilde. Şuraya bir merdiven koyarsam daha havalı olacağını düşünüyorum. Şimdi envanterim çok karışık ya. Bunu <laughs> düzelteyim mi? Burayı böyle yaptım. Burayı böyle değil. Burayı böyle. Hop, burayı da böyle. Bence gayet güzel oldu. Evet. Videom kaç dakika oldu acaba? Tek başına şeker kamışı farmıyla 17 dakika olmuş video. Bence burada bitireyim. Öbür bölüm yün farmı yaparım. Neyse, videomu izlediğiniz için teşekkürler. Evet arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Bay bay.